İyi akşamlar değerli dostlar ve değerli yatırımcılar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz yine bir fırsat videosu, aynı zamanda da bir endeks analiz videosu olacak. Güncel durumları değerlendireceğiz. Endeksimizde iki gündür istediğimiz sinyaller oluşmaya başladı. Hacimsel olarak toparlanmaya başladık. Tabii ki bunun belirli sebepleri var. Hem onu birazcık konuşacağız hem de değerlendirmeleri yapacağız sizlerle beraber. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda taleplerinizi ve fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Sosyal medyada Twitter ve Instagram BrokerNK, Telegram BrokerNK, Borsa Analiz kanallarında takip ederek sosyal medyada bilgilendirmelere sahip olabilirsiniz. Evet dostlar, uzatmadan başlayalım. Güzel bir trend hareketliliği endeksle ilgili biliyorsunuz ki Donald Trump'ın seçimiyle ilgili Twitter'da ve sosyal medyada paylaşımlarda bulundum. Donald Trump'ın seçilmesini piyasanın pozitif karşılayacağını, çünkü diğer tarafta Harris'in açıklamalarında daha çok sıkı para politikaların, ekstra vergilerin vesairelerin konuşulduğunu ama Trump'ın biraz daha gevşek bir politika izleyeceğini gözlemledik ve bununla beraber de zaten beklediğimiz gibi hem Bitcoin tarafında olsun hem küresel piyasalarda olsun hem de Borsa İstanbul olsun yukarı yönlü tepkiler geldi. Tabii ki bu istikrarlı bir şekilde devam edecek mi? Bunu konuşacağız. Çünkü şu an itibariyle endeks döndü, rehaveti oluşmaya başladı insanlarda. Öncelikle tabii ki uzun zamandır yeşile hasret, özellikle bist30 tahtalarında yeşile hasret bir şekilde hareket ediyoruz ve yukarı yönlü kırılımlarda da zorlandık, özellikle pozitif kanala girme noktasında. Lakin dün itibariyle ufacık da olsa 8920 üzerine bir kapanış yaptık. Bugün itibariyle de o noktayı onayladıktan sonra trendin içerisinde kalıcılığı gösterip ana trend noktasına doğru hareketimizi gerçekleştirdik. Lakin artık karara geldik arkadaşlar. Şimdi özellikle uyarıyorum. Şu noktada uyaracağım. Dostlar, özellikle ABD küresel bazda da bakın işte ufak tefek artık hani yavaşla Dow Jones hala yükseliyor falan ama bir miktar güç kaybı var. Belki birazcık bir onaylamaya gitme ihtimali var. Çünkü onlarda da iki gündür çok sert hareketler geldi. Endeksimizde de bir onaylama süreciyle karşı karşıya kalabiliriz. Bu nokta 9211 olacak. Bu nokta kırıldığında 9320'ler konuşulacak. Onun üstünde artık güvenli alana doğru girmeye başlayacağız. Aynı zamanda da pozitif sinyal bırakmış olacağız. O zaman da benim açımdan çok daha rahat bir ortam oluşacak. Daha böyle rahat hareket edebildiğimiz, daha çok fırsat hisse senedi paylaşabildiğimiz dönem oluşacak. Lakin zamanında 10.035 bölgelerinde uyarmıştım. Ana trend bölgesini kıramazsak dönebiliriz tarzında. Yine aynı seviyeye geldiğimizi söyleyebilirim. Yani 9211 noktası bu açıdan oldukça değerli olacak. Pazartesi itibariyle bu noktanın kırılması, üstünde kalması durumunda farklı ama buranın kırılamaması tekrardan bir düzeltme, bir onaylama sürecine bizleri sokabilir. Bu noktada dikkatli olmamız lazım. Yani endeksle ilgili istediğim senaryolar oldu. Kısa vadede işte fırsatla değerlendirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Doğru yerlerde olmaya çalışarak. Zaten model portföyümüzün artık elimizde doğru düzgün bir kağıt kalmadı. Bu hafta Gerçekten yeni model portföyde 5-6 tanesi senedi analizi yapacağım. İnşallah hafta sonu pazar günü model portföyümüze yeni kağıtlar gelecek. Bunlarla ilgili de inşallah onları da böyle %10'lar, %15, %30 civarında karlarla realize ederiz arkadaşlar. Bunu net bir şekilde başarıyoruz. Başarmaya devam edeceğiz. Bülten noktasında da işte trade noktalarını değerlendirerek %2, %3, %5 bandında günlük potansiyelleri değerlendiriyoruz elimizden geldiğince. Bunlar devam edecek ama bunların önünün açılabilmesi için bu bahsettiğim noktanın kırılması çok çok daha kolay bir zemin oluşturacaktır bizler adına. Gelelim fırsat olarak değerlendireceğimiz senedine. Şimdi arkadaşlar tabii endeksin durumu da önemli. Yani bu noktada bunun potansiyelini konuşurken aynı zamanda da endeksin durumunu da değerlendirmemiz lazım. Yani endeks eğer bu noktaları kıramazsa ve dönerse bu tahtada da düzeltme gelebilir. O zaman da endeksin bozduğunu gördüğünüz noktalarda kar realizasyonunuz %3, 5, 1 fark etmez bakmadan karınızı alabilirsiniz. Şu açıdan Smart Güneş'i değerlendireceğim arkadaşlar. Şimdi hemen öncelikle trendimizi bir tekrardan düzenleyelim. Tahtanın öncelikle güzel bir daralma süreci, yani flama formasyonu yapması, bu birinci sebebim. İkinci sebebim kontrolmatiktir. Bununla beraber genelde hareket eden şirketler. Kontrolmatik şu an itibariyle 49 üstü kapanış sergiledi. Aynı zamanda diğer şirket olan işte Yaotek biliyorsunuz tekrardan bu trend üzerine yaptı. Ve bunun tekniğine çok yakın olan Miatek de keza yine 50 günlük ortalama üzerinde 44.80'lere doğru hareket etti. Şu an arkada bir tek Smart Güneş'in bir miktar kaldığını düşünüyorum. Ve bunu da 41 lira 80 kuruş hem düşen hem de pivot noktasındaki direnç noktası olarak değerlendiriyorum. Ve buraya kadar yaklaşık %6-6,5 bandında bir potansiyel olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Evet. 41.80 var, ardından 43 var. Belki 43'ü de kesmeye çalışabilir. Belki düşeni kırıp 47'ye de gider. Artık o riski tamamıyla sizlere bırakıyorum. Bunlar sizin takip işiniz arkadaşlar. Ben analizimi yapıyorum. Gerekli noktaları uyarı olarak veriyorum. Sizler ha istersen 41'de ver. Orası beni ilgilendirmez. İstersen hiç alma, izle sadece. Orası da beni ilgilendirmez. Ben sadece özellikle 39-30'un üzerinde aylar sonra, bırakın günler sonrasını, aylar sonra. Yani bir şurası var, bir burası var. Yani şu, hadi burayı sayalım. Temmuz nereden baksan 4 aylık bir süre. 4 aylık süre zarfında ilk defa kafa kaldırıyor Smart Güneş. Bunu da bence bir 41.80'le taçlandırabilir. Bu da güzel bir %6,5 demek, mükemmel bir oran demek. 43'ü de kesse zaten %10 ve üzerinde kar realizasyonu sağlamış olabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar endeks önemlidir. Endeks gitmezse, endeks çok sert düşerse tahtalar buna çok fazla karşı koyamayabilir. O yüzden bunlar bir bakmışsın 37.80'lere tekrardan düzeltme yapmış vesaire vesaire. O yüzden endeksi baz alarak dikkatle takip edin. Bu kar realizasyon noktalarına da dikkat edin. Bunun ötesindeki takiplerimizi de zaten ayrıca değerlendireceğiz. Ben model portföy tarafına ayrı bir çalışma yapacağım hafta sonu ama en azından bugünlük böyle bir fırsat videosuyla da sizlere karşılamış olalım. İyi bir hafta sonu dilemiş olalım. Sizlerden talebim de kanala abone olmayı, çevrenize tavsiyelerde bulunursanız da sevinirim. Yani çevrenize de abone ederseniz.
Aynı zamanda videomuzu beğenmeyi, yorumlarda da fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.